Arkadaşlar ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte Earn to Die oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun kesinlikle hileli arkadaşlar. <clears throat> Açıklamada verdiğim linkten arkadaşlar bu oyunun hilesini indirebilirsiniz. Bu oyunun sadece biri arkadaşlar. İkincisini hileli mi olsun yoksa normal mi olsun arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani istiyorsanız hileli olabilir, istiyorsanız normal olabilir. Dediğim gibi evet, hadi devam edelim. Arkadaşlar ben bir 3 bölüm falan ilerledim gördüğünüz gibi. Şu arabadan ilk başlayalım arkadaşlar. Bu sadece tek bölümlük bir tanıtım videosu olacak arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamaya bakarsanız görebilirsiniz arkadaşlar linki. Tamam, çok saçmaladım. Shinju Red Canyon. Bu araba tabii ki bizi götürmeyecek. Ama ben sadece tanıtıyorum arkadaşlar. Ben bu oyunu çok severdim arkadaşlar. Bas. Gücü yetmiyor. Buna geçelim. Bu yine kısa bir video olacak arkadaşlar. 20 beğeni atarak arkadaşlar ikinci oyunun gelmesini sağlayabilirsiniz. Bas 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 bas. Vay be, bu şey minibüs GTA San Andreas'te çok güzeldi. Yani çok seviyordum kullanmayı. Biraz yavaştı ama çok güzeldi. Çok seviyordum kullanmayı. Özellikle kırmızısını çok severdim. GTA San Andreas'te bu arada yakında gelecek arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi bunu tekrar bir deneyelim. Arkadaşlar bu arada kasıyorsa kusura bakmayın. Bugün farklı bir video olsun dedim. Hani arkadaşlar ben bunu normalde bulamadım. Eğer arkadaşlar bulsaydım APK'sının normalini, yani sadece hilesini bulabildim arkadaşlar. Çünkü oyun çok eski arkadaşlar cidden. Dediğim gibi bulabilseydim onu çekecektim ama arkadaşlar sadece bunu buldum. APK'sını neden indirdim peki? Çünkü oyun paralı arkadaşlar. İkincisi paralı değil ama bu paralı yani. Şimdiki buna geçelim. Testere var öküz gibi. Oha, bu araç fena gidiyor ama ha. Şuna bak. Acayip gidiyor. Üstüne de minigun var. Oo, süper. Cidden arkadaşlar bu araç fenaymış ha. Ama tabi daha iyileri var bunun. Vay be, bu oyunu çok kez bitirdim ama hiç usanmadım. Cidden Earn to Die güzel oyundu arkadaşlar. Ben bu oyunun ikisini pek sevmiyorum arkadaşlar. Hani o da güzel. Ama arkadaşlar nedense ben birini daha çok seviyorum. Oyunun birini daha çok seviyorum.
Cidden bu çok hoşuma gidiyor yani oyun. Hani 2 5 6 2 3 kere de diyecektim de 5 6 kere bitirdim arkadaşlar oyunu, hiç usanmadım yani. Diğerine geçelim. Oo, öküz. Dur şundan bir kez daha şey yapalım. Gidelim. Çılgınım. Araba resmen kanguru gibi zıplıyor. Siz nasıl bir süspansiyon sistemi yaptınız bu arabaya? Öküz gibi bir zombi vardı orada. Bas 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 bas. Onlar sana karşı gelemez. Oha, bir tanesi üstümüzden fena bir şekilde uçtu. Türk Hava Yolları yere çakıldı. Baksana. Acayip uçuyor. Şimdi diğerine geçelim. Yani bundan geçemeyeceğimiz belli. Buna geçelim. Oha! Bu nasıl bir araç? Öküz gibi gidiyor. Uçuyor resmen. Hele bir şunları açtığımız zaman. Baksanıza araçlar kanguru gibi zıplıyor arkadaşlar. Nasıl bir şey bu? Kasap bıçağı koymuşlar. Kasap bıçağı ne ya? Şunun hani bir tane şey vardı ya. Neydi onun ismi? Hatırlayamadım ya. Şunu önünde dönen 4 tane parça var ya. Testere gibi, testere görevini gören. Onun ismini hatırlayamadım. Ama acayip kesiyor. Bas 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 bas. Bu arabayla bir el daha oynayacağım. Çünkü daha benzini var. Belki bir ihtimal diğer bölümde geçeriz. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ama araç var ya, çok fena gidiyor. Bu nitroyu daha değişik bir yerde kullanmam lazım. Oha, tuğla var. Kaldı araba. Hadi ya. Neyse diğerine geçelim. Oha, okul otobüsü. Çüş. Oha, benim bildiğim o araç daha iyi gitmeli de bu daha iyi gidiyor. Çüş. Ama abartmışsınız. Bir de motor sesi var ya arabanın. Fena bir şey. Har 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 ediyor. Buna engel var mı acaba?
Arkadaşlar oyunu oynamadım yani. Oynadım da bitirdim 6-7 kere. Ya uzun zamandır oynamadığım için var ya, araçlar çok değişik geliyor. 3 yıldır oynamıyordum oyunu. Ama efsane oyunu Earn to Die ya. Buna sağlam bir güncelleme gelse aslında devam edilirdi bu oyuna. Güncelleme gelmiyor işte. Araca engel yok ki. Hele önündeki testereler var ya. Ok. Tamam. Bundan bir el daha oynayalım. Oo, bundan sonra tır var. De tır daha az yapılı gözüküyor. Yani nasıl söyleyeyim, bu daha güçlü gözüküyor. Gözüme öyle gözüktü. Bas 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 bas. Ateşe bak, ateşe. Uzay gemisi şeyi. Bir ihtimal belki bundan geçeriz bu sefer. Bastır. Bastır bastır bastır. Oha, 300'e bak. Bir tane ayı vardı orada. Bastır bastır bastır. Oha, 3 zombi, 4 zombi, 5 zombi. Oha. Otobüs gitmiyor. Çüş, onlar nasıl karşı geliyor bu otobüse? Otobüs diyorum, okul. Aynen otobüs zaten, aman. Çok değişik durumlar. Oha. Bir tırın bu kadar çabuk hızlandığını bilmiyordum. Yarış arabasından daha iyi hızlanıyor bu. Şuna bak, şuna şuna. Oo, süper. 120 120'yi gördük. Süper. 120'yi görmüştük arkadaşlar. Niye bütün araçlar 120 basıyor ki? Hani bir tanesi 200 veya ne bileyim bir 160 falan bassa. Niye hepsinde 120 hızı gözüküyor ki? Bu hararararararar ediyor. Otobüs har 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 ediyordu. Garaj. Bir el daha oynayalım bundan.
Bundan sonra ne geleceğini hatırlamıyorum. Cidden hatırlamıyorum. Son araç gelecek herhalde. Ama son aracı hatırlıyorum. Son araç böyle yeşil üstünde nükleer şey olan bir tane araçtı da. Araçtı da. Dağısını acaba? Dağısını hatırlayamadım. Acaba son araç o mu? Bu arada bizim benzin yetmeyecek. Yarış arabasından daha iyi gidiyor. Benim bildiğim bu yavaş gider ama güçlü gider. Bu hem hızlı gidiyor hem de güçlü gidiyor yani. Bilmiyorum. Bilmiyorum artık ne denir de. Orayı yapamamaları kötü olmuş arkadaşlar. Hani orayı keşke düşünselerdi. Ne bileyim, tır biliyorsunuz yavaş gider ama güçlü gider. Yarış arabası hızlı gider ama güçsüz gider. Oraları düşünebilirlerdi yani. Oo, işte bundan bahsediyordum. Şunun haline bak. Dur, bunun her şeyini bir arkadaşlar kısalım. Her şey düşük olsun. Aynen, her şey düşük olsun. Araba aşağı indi. Kapat. Silahını da kapat. Arkadaki nükleer bir şey var arkada. Tamam. Zaten benzin de kapatılmıyor. Tamam, şimdi deneyelim. Böyle. Oha. Yarış arabasından hızlı gidiyor ya. Benzin deposuna baksana. Bu sefer meydanda gözüküyor. Bir de bu askeri araç olduğu için tabi. Görünüşü çok şekil ama ya. Hakikaten görünüşü çok fena gözüküyor. Bastır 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 bastır. Gider miyiz acaba? Sanmıyorum ama bilmiyorum yani. Sanmıyorum ama bilmiyorum yani. Çok güzel konuşuyorum cidden. Bastır. Şu öküze bak. O nasıl oluşmuşsa. Bastırsana. Ya ama az kalmıştı. Biz bunun bir de her şeyini fullesek var ya. Neye çarptık biz az önce? Şimdi her şeyi fullenmiş bir şekilde oyunun en güçlü arabasını kullanacağız. Oha, boyu yükseliyor arabanın. Oha, öküz öküz. Motorunu şuş, uzay gemisinin arkası değil mi o? Hani uzay gemisinin altında bir tane şey olur ya yükseltmek için. Onun aynısı lan, ne farkı var? Şuna bak.
Tüh be, neredeyse 120'yi görüyorduk bundan ama 100'ü gördük, aynen 100'ü gördük. Sıkıntı yok o yüzden. Şuna bak. Uzay gemisinin altı var. Yani uzay gemisinin roketleyici, ateşleyici şey var, aman anlayın artık. Anlar mısınız lütfen arkadaşlar yani. Ya konuşamadım, söyleyemedim. Aracı taşımıyor ki hiçbir köprü. Hepsi yıkılıp gidiyor. Ne kadar ton ağırlık varsa üstünde. Evet, oyunu bitirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Oyunu bitireceğiz. Hileyle bile bitirmek, aslında hileyle bitirilir de çok kolay bir şekilde. Biz sürekli araç değiştirdiğimiz için. Ve geldik arkadaşlar. Aa, gelmemişiz. Oha. Bir bölüm daha varmış. Çok zor. Ben bunu bile zar zor geçtim. Benzin çok az kalmıştı. Neyse, en sonda kullanacağım şeyi. Özel gücü. Boost'u. Arabayı hiçbir şey engelleyemiyor. Araba diyorum da artık ne denir buna bilmiyorum yani. Şuna bak, hiçbir köprü taşımıyor ki. Şunu da basalım artık. Bu sefer en çok 90'ı gördük. 90 90 100'ü göremedik. Çok az benzinimiz kaldı. Geçemeyeceğiz mi? Oha. Oha. Hadi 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 hadi. Aha, geldik. Geldik. Vay be. Uçağımız bizi burada bekliyor. Motorlar çalışıyor. Çalışıyor. Tekerlekler dönüyor. Kalkışa hazırlanıyor ve kalkıyoruz. Of be. Tabii ki buradan da zombiler geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunu hileli bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Bunun arkadaşlar şöyle bazı modları vardı arkadaşlar. Ben oynamak istemiyorum arkadaşlar ya. O modları da hemen size göstereyim, şu öküz aracı alıp bir tanesini göstereyim mesela.
Burada şunları vurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hani orada bal kabakları var ya, onları vurmaya çalışıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar işte. Neyse oynayalım. 120'yi gördük bu araçta, çok güzel. Çoğu yerde kaldı ama bal kabağı. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bu şekilde, dediğim gibi açıklamaya bakarsanız arkadaşlar umarım linki koymuşumdur. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.